Baban da mı tırcıydı be, ne güzel yanaştık. Çay bardaklarımız, bacalarımız. Gel kucağıma gel, gel üstümde gel.
6-7 saatlik beklememizin sonucunda yüklememiz iptal oldu.
Sormak istemiyorum.
Gel seni bir öpeyim.
İyi.
Biz biraz takılacağız. Hadi evli evine, köylü köyüne, değil mi? Bize adres gönderdilerse öyle ya da böyle gideceğiz. Kaçarı yok. Herkese yeni haftadan ve yeni günün sabahından günaydın arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Şimdi tekrardan yeni bir haftaya başlıyoruz. İlk önce rutin her zamanki gibi sabah sporumuzu yapalım. Ondan sonra Bursa'da birkaç adresten yük alacağız. Sonra İstanbul'a geçeceğiz. Şu anki planımız bu şekilde. Ama bu hafta neler yaşarız ben de bilmiyorum. Hadi spor yaparak güne başlayalım. Evet arkadaşlar, yine bugünkü sporumuzu da yaptık. Şimdi ben gideyim hızlıca bir duşumu alayım. Kahvaltı yapar mıyız bilmiyorum. Karnım şu anda çok aç değil gibi. Belki sonra da yiyebiliriz. Ben şimdi hızlıca bir duşumu alayım. Sonra yola çıkarız zaten. Görüşürüz. Arkadaşlar aslında kahvaltı yapmayı düşünmüyordum ama annem şimdi sporunu yaptın, proteinini de al dedi. Sağ olsun bize yine yumurta haşlamış. Zeytinimiz var. Peynir bilmiyorum var mı, bakmadım. Bir de domateslerimiz var şöyle. Kahvaltımızı yapalım. Bizi bugün öğlene kadar tutar diye düşünüyorum. Öğlen de yemek yeriz garaja yetişebilirsek. Öyle karnımızı doyururuz arkadaşlar. Şimdi ben karnımı doyurayım. Yola çıkarken tekrar başlatırım videoyu. Görüşürüz. Arkadaşlar kaydı başlatmayı unutmuşum. Aracımıza bindik. Birazcık ısıttım motoru da. Şimdi yavaş yavaş yola çıkabiliriz. Ortalık dağınık kaldı. Onu daha sonra toparlarız arkadaşlar. Da bakalım ya Allah ya Bismillah diyelim. Şimdi şu arkada bir yerden yük alacağız. Oradan da başka bir adrese geçeceğiz arkadaşlar. Kasis değil, dağ yapmışlar bildiğiniz arkadaşlar. Daha tekrar tırmanalım. Şimdi arkadaşlar enerjiyi verelim, basalım müziği.
Arkadaşlar telifle melifle uğraşmak istemediğim için müziği fazla fazla paylaşamayacağım. Şimdi buradan böyle gidiyoruz. Şuradan biz soldan gideceğiz arkadaşlar. Geçen sefer karanlık olduğu için pek bir şey göremedik eve gelirken. Buralarda bizim köy yolları, buranın köy yolları arkadaşlar. Yeniceabat, Dereçavuş. Bu tarz köylerin köy yolları buralarda. Şu sol tarafta karşıda gözüken yer de bizim Bursa'nın bacaları arkadaşlar. Kışın Bursa'nın ısınma sorununu bu bacalar sayesinde çözüyoruz. Kafamızı biraz ileri doğru verelim. Arkadaşlar şimdi ilk adresimize geldik. İlk adresimiz burası, Işıksoy Tekstil. Ama buradan mı yükleme yapacağız, ne yapacağız bilmiyorum. Tırı park edecek yer de yok zaten burada gördüğünüz gibi.
Your destination is on the left.
Yapacak bir şey yok. Şuraya 2 dakika bir yere bırakacağız, soracağız, geleceğiz hemen hızlıca. Şuraya hemen hızlıca soralım, gelelim. Arkadaşlar şimdi buradan U dönüşü yapacağız. Bizim yükleme yapacağımız yer burası değilmiş. Yukarıda iplik alacakmışız anladığım kadarıyla. Şimdi şuradan şöyle bir dönüş yapıyoruz. Birazcık makaslamak zorunda kalıyorum ama yapacak başka bir şey yok. Şimdi gidelim bir de yukarıya soralım nedir ne değildir arkadaşlar durum. Klimayı biraz kısayım. Arkadaşlar şimdi diğer iki adresimiz de, yani diğer yükleme yapabileceğimiz yer de burası. Burada rampaları da var zaten, çok güzel. Şimdi ben hızlıca bir de buraya sorayım. Yüklememiz buradan mıdır değil midir diye. Ona göre buradaysa rampaya yanaşırız zaten direkt. Arkadaşlar yükleme yapacağımız yeri bulduk, burasıymış. Şimdi şuradan hızlıca bir rampalarına da bir yanaşalım.
Baban da mı tırcıydı be? Ne güzel yanaştık. Arkadaşlar buradan yükümüzü aldık. Şimdi diğerki adrese doğru devam edeceğiz. Evraklarımı da şuraya koyayım. Aracı bir silecek suyumuz da azalmış. Arabayı da yavaşça sağsın elimizi verelim. Şöyle çıkartalım kendimizi. Hava basıncı düşük de saldım freni mireni kendi kendisine. Tamam baba. Sen de şöyle gel. Evet.
100 meters, turn right
Şöyle bir kademe çekelim. Navigasyon ne öneriyor bize? Gelen yok. Şuradan şöyle sağa dönelim arkadaşlar. Ama tam da köşeye araba bırakmışsınız. Dönebilir miyiz? Herhalde döneriz ya. Aynen evet. Ablacım niye orada yürüyorsun ablacım?
Right
Kaldırım yapmışlar abla yürüsün diye. Abla gelmiş. Araba gibi yoldan yürüyeceğim diyor arkadaşlar. Oluyor mu böyle, siz söyleyin. Neyse bakalım, şimdi diğer adrese doğru devam edelim. Arkadaşlar sabahleyin Bursa'nın bacaları falan dedik. Vallahi Bursa'nın bacalarına geldik. Açıkçası daha önce hiç ben de bu kadar yakından görmemiştim bu bacaları. Kışları Bursa'nın ısınma sorununu arkadaşlar bu bacalar sayesinde yerden gelen su altı kaynaklarıyla fokur fokur fokurdayarak Bursa'yı kaynatıyoruz arkadaşlar. Bursa boşta hamamlarıyla falan ünlü değil. Görüyorsunuz. Çay bardaklarımız, bacalarımız. Hepsi bunların sayesinde. Gel gel gel. Gel, daha araba yolunda tutamıyorsun, gel. Gel kucağıma gel gel. Üstümde gel, üstümde git.
500 meters.
Şuradan bağlanalım arkadaşlar, evet. Şimdi Nilüfer Organize Sanayi Bölgesi'ne doğru devam ediyoruz. Oradan diğer ki ikinci bir adresimiz var. Oradan diyor kalacağız şimdi. Diğer iki adresimize de neredeyse vardık sayılır arkadaşlar. Bir 5 kaç aynen. 4 kilometremiz kalmış. Bir 5 dakika sonra da adresimize de varmış olacağız. Geçinsenize, yol sizin, niye geçmiyorsunuz? Adamlar normalde kavşaktakilerin geçmesi lazım. Adam bize yol veriyor arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Exit the roundabout.
Biz şuradan sağdan da çıkalım tekrar gerisin geri.
Continue for 3 kilometers.
Acayip. Bizdekiler o kadar alışmışlar ki kavşaktayken birilerinin önüne atlamasına. Tabii yol verdiğimiz zaman da bilemiyorlar arkadaşlar. Türkiye gerçeği, yapacak bir şey yok. Şimdi diğer adresimize biz devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi yükleme yapacağımız diğer iki adrese de geldik. Kornaklı'ya. Gidelim. Buradan da yüklememizi yapalım. Ondan sonra İstanbul'a doğru devam edeceğiz zaten. Şimdi nereye bırakalım? Girişleri nerede? Girişleri buradaymış. Yakalım arkadaşlar şu kutsal dörtleri.
Your destination is on the left.
Dokunulmazlığımızı biz ilk önce bir açalım. Girişte bu tarafta aynen. Hemen sorayım, gelelim bakalım arkadaşlar. Nedir ne değildir. Şimdi buradaki yükümüz hazır değilmiş arkadaşlar. O yüzden burada birazcık bekleyeceğiz yükümüzün hazırlanmasını. Artık ne kadar bekleriz bilmiyorum. Umarım çok fazla bekletmezler. Yükümüz hazırlandıktan sonra devam edeceğiz. Ben de böyle geldim. Park ettim böyle yolun kenarına. Sağdaydık, sola geçtik. Buraya park ettik. Yükümüz hazır olduktan sonra alacağız. İstanbul'a devam edeceğiz. Bakalım şimdi beklemeye devam. Arkadaşlar saat 11'den beri yaklaşık 6-7 saatlik beklememizin sonucunda yüklememiz iptal oldu. Şimdi buradan gidiyoruz. Benim küçük sanayide bazı işlerim vardı arkadaşlar. Buradan bir küçük sanayiye geçelim. Oradan yine alacaklarımı alayım, işlerimi halledeyim. Ondan sonra belki akşamleyin Görükle'ye geçeriz. Orada birazcık, orada da hem bazı işlerim var, onları halledeceğim. Hem de belki bir arkadaşımla buluşuruz. Öyle bakalım, bugün de böyle geçti arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Buraya da böyle park ettim tırı. Tırımız burada biraz beklesin, yatsın. Ben de şurada ileride bir yer var, hemen oraya gidip geleceğim. Ondan sonra şuradan da trene bineriz tekrardan. Bir gideriz Görükle'ye gezeriz sizinle beraber. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yine tır orada gözüküyor mu bilmiyorum. Tırı oraya park ettik. Ben de şuradan metroya bineceğim, Görükle'ye gideceğim. Orada biraz hem arkadaşımızla buluşalım hem de biraz takılırız. Bugün de böyle geçiririz arkadaşlar. Bir şort oğlum, sen ne giymeye başladın lan böyle?
Ya çekme beni video. Ben YouTuber olmak istemiyorum.
YouTuber olmayacaksın zaten kanka, ne yaptın?
YouTuber olmak istemiyorum.
Gel seni bir öpeyim.
İyi canım.
Ne yapıyorsun canım ya?
Ya bizi çekiyor bu.
Biz şimdi Görükle'deyiz.
Bunu Konya'da yapsaydık.
Batuhan'la buluştuk ama
Konya'da video çekseydik. O kadar yemezler ki.
Batuhan da garibim ne yapsın, Konya Üniversitesi okuyacağım <laughs> diye uğraşıyor.
Oğlum sus ya.
Evet arkadaşlar, biz şimdi Batu'yla biraz takılacağız. Hadi görüşürüz. Yedik içtik eğlendik. Şimdi ne yapıyoruz? Dağılıyoruz tabi haliyle.
Sigaranın bir tanesi de galiba.
Şimdi evli evine, köylü köyüne, değil mi Batu?
Batu yaşlı olduğu için sırt ağrıları var, eve giriyor.
Evde yoksa birilerine masaj mı yaptırıyorsun sen Batu? Gizli sırların var, bizi yanına katmıyor musun?
Hayır. Ne gizli sırrı?
Biz de gelelim.
Evde nasıl bir sırrım olabilir ya?
Gizlimiz saklımız mı kaldı ha? Neyse biz şimdi şu yukarıdan gidelim, bir otobüse binelim. Sen dolmuşa bineceksin değil mi? Aynen, dolmuşa bineceksin.
Evet.
3G'ye gitmiyor muydu aslında sizin oraya?
Ha, bize sadece minibüs gidiyor. Köy olduğu için Toki.
Batu. <laughs> Toki'den köylükten çıkamadım ya.
Kanka bir de yarım saatte mi gidiyor sadece? Akşam belli bir saatten sonra gitmiyor.
Daha o kadar gelişemedik mi diyorsun?
Gelişmiyor ki. <laughs> Lanet bir yer ya dostum.
Buna da şükür. Sen Konya'da olmadığına dua et ya. Konya'da böyle mi? Konya'da bu kadarı bile yok.
Konya'da çıkmıyorum ki dışarı. Toplu taşıma kullanmadım ben hiç.
Konya'da istesen de çıkamıyorsun ki. Nereye çıkacaksın zaten?
Çıkacağın yer yok.
Çıkacağın yer yok aynen. Neyse. Biz gidelim şuradan otobüsümüze dolmuşumuza binelim. Ben zaten tırımın başına gideceğim şimdi. Batuhan da evine geçer. Artık evlere dağılıyoruz. Bugün de böyleydi.
Sen tıra mı gidiyorsun?
Ben tıra gideceğim tabii. Altı iş yere bıraktım ya. Ben onu oradan alacağım.
Ha, oradan geçeceksin eve.
Tırla eve gideceğim.
Ha.
Yarın sabah başka istikametlere gideceğim çünkü.
Ha, o zaman.
Evet, bugün de böyleydi işte, ne yapalım.
Hadi 3-4 ayda bir görüyorum ama onu.
Bugün de böyle değerlendirdik. <laughs> Artık bir daha bir yıl sonra görüşürüz herhalde. <laughs> Ne dersin?
Bir ara 1,5 yıl mı bir yıl mı ne görüşemedik ya.
O zaman ne? O zaman askerden geldim meldim. Sen Konya'daydın zaten. Yok, ben Konya'ya geldiğim zaman görüştük işte.
Evet. Onun öncesi de var ya bir daha.
Onun öncesi de var. İşte bizim için de cilveleri böyle. Hiç olmazsa Konya'da görüşebiliyoruz. <laughs> O kadarı da olmayabilirdi.
Ben çıkamıyorum Konya'da zaten.
Buna da şükür.
Daha yüksek lisansım var Konya'da.
<laughs>
Bitmiyor oğlum. Ben çıkmak istiyorum şehirden ya.
Yüksek lisans, doktora doktora böyle gidecek artık.
Of, 6 yıl.
6 yıl.
4'ü anca bitti.
Allah, vallahi Allah yar ve yardımcın olsun kardeşim benim.
<laughs> Ağlarım burada.
Tırda görüşürüz arkadaşlar. Evet, yine döndük dolaştık. Tırımızın başına geldik arkadaşlar. Şöyle bir marş yapalım. Seyahat öncesinde kontrolünü de yapsın. Şuradan gideceğimiz yeri de işaretleyelim. Şimdi bugünümüz de böyleydi. Bugünümüzü de böyle değerlendirdik. Şimdi şuradan bir çıkartalım kendimizi. Sıkıntı yok. Şu ışığı bir söndüreyim. Şöyle bir tık daha düşürelim hatta. Şöyle sinyalimizi vererek kendimizi şuradan bir çıkartalım.
Sol sol yapıp caddeye bağlanacağız arkadaşlar. Oradan da eve geçeceğiz. Bugün yine evde geçiririz. Yarın da bakalım, biraz alengelli adresleri yükleme yazmışlar ama İnşallah sorunsuz, sıkıntısız oradaki adreslerden de yükümüzü alıp İstanbul'a geçeceğiz. Şimdi buradan böyle bir ilk önce kendimize eve atalım. Gidelim, yatalım, uyuyalım, dinlenelim güzelce. Şöyle bir atlatayım orayı da. Ondan sonra yarın da bakalım. Yarın da ne yapacağımıza bakarız zaten arkadaşlar. Yani bize adres gönderdilerse öyle ya da böyle gideceğiz. Kaçarı yok. Onlar bana git diyorlarsa ben bu tırı yeni deliğinden de geçiririm. Her yere de sokarım, çıkartırım arkadaşlar. Hiç sorun değil. Onlar yeter ki bana git desinler. Şuradan bir yola da katılalım. Ben sana... Çıkıyor muyuz oğlum, selektör niye atıyorsun ya? Şimdi yola katılalım. Şimdi eve geçelim arkadaşlar. Güzelce yatalım, uyuyalım, dinleyelim. Uykumuzu alalım. Yarına bakarız zaten. Görüşürüz şimdilik.
Arkadaşlar döndük dolaştık. Yine sabahleyin başladığımız yere geri geldik. Ama açıkçası ben şimdi çok yoruldum. Şimdi gideceğim direkt eve, yatacağım, uyuyacağım. O yüzden bugünü de videoyu da burada kapatıyorum. Bugün fazla bir maceramız olmadı. Sadece sabahleyin işte gördünüz, sadece bir yerden yük aldık. Ondan sonra diğer adreste bekledik. Batuhan'la buluştuk. Bir şeyler içtik, öyle sohbet ettik. Yedik içtik. Ayrıldık. Şimdi eve geldik. Gideyim. Ben şimdi bir güzel yatayım, uyuyayım. Yarın sabahleyin video çekmeye zaten devam ederim. Bugünümüz de böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yarın yine görüşürüz arkadaşlar. İyi geceler, bay bay.